2002'de Batı Trakya Türkleri Derneği Başkanı Ken AK Parti'nin ilk dönem milletvekili olarak parlamentoya gitti. Mustafa Dündar, 2009'da Osmangazi Belediye Başkanı seçildi. 2014 ve 2019'da da seçildi. 31 Mart için AK Parti'nin 3 dönem kuralı nedeniyle adı da Büyükşehir için geçtiyse de, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizzat arayıp Osmangazi'de 4. dönem adaylığını tebliğ ederken, 3 dönem kuralının esnetildiği iki belediye başkanından biri oldu. İşte, AK Parti adına Osmangazi'de 4. dönem için yola çıkan Mustafa Dündar geçen dönemi anlatıp gelecek vizyonu ortaya koymak için yerel medyanın karşısına çıktı. Mövenpick Bursa Hotel'deki toplantının 80 kişiye göre planlanmasına karşın, 180 kişinin katılımı yerel medya ilgisini gösterdi. Dündar, sözlerinin başında pandemi ve depremden sonra Hisar bölgesinde surların yıkılmasıyla sürpriz kamulaştırma ve düzenleme çıktığını anımsattı. Hisar'da kentin tarihini yansıtacak çalışmalara dikkat çekerken, vizyon projeyle yapılan yenilemelerle ziyarete gelenlerin bir günde gezemeyeceklerini söyledi. Çarşıdaki tüm hanlarda Osmangazi Belediyesi'nin imzası var derken, yapılan çalışmaları tek tek anlattı. Hisar vizyonu ise şu: Avrupa'nın villasını, apartmanını alıp getirmişiz. Bunlar bizim geleneksel yaşamımıza uymuyor. Hisar'da geleneksel yaşam canlanacak. Sokağa evler sıralanacak, dükkan ve sosyal yaşam da arkada olacak. Ardından, kentsel dönüşüm hayatı yeniden ihya etmektir, dedi ve Osmangazi vizyonuyla kentsel dönüşümden örnekler verdi. Kendini yenileyen Hamitler Yunuseli arasında 45 bin oturma izni verildiğini ifade etti. Demirtaş'ta 17 binden 95 bine çıkan nüfus ve konut ihtiyacına yönelik yapılanları anlattı. Panayır'ın cazibe bölgesi olduğunu vurguladı. Panorama ve Osmangazi Meydanı'nın da kentsel dönüşüm olduğunu söyledi. Yeni dönem mesajı şu oldu: Osmangazi güçlü bir aile. Bu güçlü aileyle 31 Mart'ta akdimizi yeniliyoruz. Devasa eserler yapmaya devam edeceğiz. Osmangazi kriteri, her projede artılar eksiler listesi. Osmangazi'de geçen dönemi anlatıp gelecek döneme bakışını sergileyen vizyon toplantısında Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, iş yapma kriterini de açıkladı. Dedi ki, her projeye hazırlanırken basiretli tacir gibi davranıyoruz. Daha proje yapılırken artılar eksiler listesi hazırlayıp üzerinde tüm ayrıntıları çalışıyoruz. Kestel'de beklenen sürpriz gerçekleşti ama partilerde kriz büyüdü. Kestel'de değişen demografik yapı, yeni yaşam anlayışı ve beklentiler Kestel siyasetinde 31 Mart seçimi öncesi yeni arayışlara yol açtı. İlk krizi, Cevat Asa'nın aday gösterilmesiyle ilçe yönetiminin istifa etmesi üzerine CHP yaşadı. İkinci kriz Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır'ın yeniden aday gösterilmemesiyle AK Parti'de çıktı. Bu krizin domino etkisi ise İYİ Parti'de görüldü. Tanır'la görüşüldüğü için adaylığının bekletildiğini düşünen İYİ Parti Kestel Kurucu İlçe Başkanı Emin Elüstü istifa etti.
AK Parti'nin aday göstermediği Kestel Belediye Başkanı Önder Tanır da dün Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'la yaptığı görüşmeden sonra Yeniden Refah Kestel adayı açıklandı. Partilerde bu gelişmeler yaşanırken, Kestel Ziraat Odası Başkanı Eyüp Kılıç da bağımsız adaylığını açıkladı. Boş saati yok, her gün her yere yetişiyor. Yıldırım, onu 5 yıldır İYİ Parti Yıldırım Belediye Meclisi üyesi olarak, Yıldırım'ın her sorununa koştuğu için Yetiş Ferit olarak tanıdı ve sevdi. Bu seçimde, Zafer Partisi Yıldırım adayı olan Ferit Gürsoy sahada, her zamanki gibi yoğun tempoyla çalışıyor. Öyle ki, her gün iki pazar dolaşıyor. Akşamları kahvelere gidiyor, vakit bulduğunda ev ziyaretleri yapıyor. Kısacası, Yetiş Ferit her yere yetişiyor. İrgil'den düşündüren mesaj, siyasette prensip ve değerlerden vazgeçilmez. CHP'de Nilüfer Belediye Meclisi üyeliğine seçilirken de, Bursa Milletvekili olduğu süreçte aday listesine girerken de ön seçimden çıktı. İki görevi de birer dönem yapıp yeniden aday olmadı ve kendi rızasıyla bıraktı. Siyasete adım atarken ilkelerini savunuyordu, dışarıdan izlerken de ilkelerini aynen koruyor. Nitekim, Doktor Ceyhun İrgil, sosyal medyada bir takipçisi sitem etti. Bursa Büyükşehir'e çok yakışırdınız. Bursa sizinle gerçek modern kent olurdu. Siyasetten çok çabuk elinizi çektiniz. Size bir Bursalı olarak kırgınım. Bu mesaja, Doktor İrgil şu cevabı yazdı. Halka sorulmadan, eğilim yoklaması olmadan seçilmişlik olmaz. Tutumum kişisel değil, ilkesel. Günü kurtarmak değil, yüzyılları inşa etmek önemli. Prensip ve değerlerden vazgeçmek etik olmaz. Vazgeçtiğimiz için bu sonuçları yaşıyoruz. Hatay'daki okulu depremin yıl dönümünde açtılar. 6 Şubat 2023'te. Kahramanmaraş merkezli depremde 11 kentimiz yıkıldı, en çok etkilenen de Hatay oldu. Bursa'da 2017 yılında BUSADER kısa adıyla kurulan Bursa Sağlık ve Eğitim Gönüllüleri Derneği de Hatay'ın Samandağ ilçesinde yaptırdığı BUSADER İlkokulu'nu 11 ay gibi kısa sürede bitirdi. Okulun açılışı, depremin yıl dönümü olan 6 Şubat'ta Bursa'dan giden dernek yöneticilerinin katılımıyla yapıldı.